Hoş geldiniz. Bugün tünelcilik dünyasının gizemli ve heyecan dolu yolculuğuna çıkıyoruz. Tünel açma projeleri modern şehirlerin altında gizli kahramanlar gibi çalışır, günlük hayatımızı kolaylaştıran önemli altyapıları sağlar. Bu videoda tünel açma projelerinin nasıl gerçekleştiğini adım adım keşfedeceğiz. Lasparsan olarak bu dinamik sürecin nasıl şekillendiğini ve tünelcilikteki rolümüzü sizlere tanıtmaktan mutluluk duyuyoruz. Hazırsanız gelin birlikte bu büyülü dünyanın kapılarını aralayalım. Her tünel projesi kapsamlı bir araştırma ve değerlendirme süreciyle başlar. Topografik analizler, jeolojik etütler ve çevresel değerlendirmeler projenin temel taşlarıdır. Mühendisler, bilgisayar destekli tasarım, CAD ile tünelin en verimli ve güvenli yolunu planlar. İki ana tünel açma tekniği vardır: konvansiyonel kazı, NATM ve tünel açma makineleri, TBM. NATM, esnek ve çevik bir yaklaşım sunarken, TBM'ler büyük ölçekli projeler için idealdir. Lasparsan'ın TBM çözümlerinde sunmuş olduğu TBM segment kontaları, hızlı ve güvenilir tünel açma süreçleri için tasarlanmıştır. Kazı işlemleri sırasında beton püskürtme teknolojisi, shotcrete, tünel duvarlarını güçlendirir, prefabrik beton segmentlerle tünel kaplanır. Bu aşamada malzeme taşıma ve güvenlik önlemleri de kritik önem taşır. Lasparsan'ın bu aşamada sağladığı çözümlerden biri olan DSC model kuru ve ıslak tip beton püskürtme makineleri projenin sorunsuz ilerlemesini sağlamak için tasarlanmıştır. Tünelin son kontrolleri ve tamamlanma süreci hassas bir aşamadır. Lasparsan'ın sağladığı bakım ve izleme hizmetleri tünelin uzun ömürlü olmasını sağlar. Bu aşamada kalite kontrol ve düzenli bakım süreçleri büyük önem taşır. Tünelcilik projeleri modern şehirlerin büyümesinde kritik bir rol oynar. Lasparsan olarak tünelcilikteki uzmanlığımızı ve yenilikçi çözümlerimizi sunmaktan gurur duyuyoruz. Siz de daha fazla bilgi edinmek ve projelerinize değer katmak için bize katılın. Teşekkürler. Bizimle bu tünelcilik yolculuğuna katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi ve güncellemeler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lasparsan, tünelcilik projelerinizde güvenilir ortağınız olmaya hazır.